Geçtiğimiz aylarda babası İbrahim Tatlıses'in Bodrum'daki evini basıp, babasına da kumanda fırlattığı iddia edilen Dilan Çıtak, önceki gün Bodrum'dan İstanbul'a hareket eden yolcu uçağında olay çıkardı. Uçak, İstanbul hava sahasına yaklaştığı sırada Dilan Çıtak Tatlıses'e ait olduğu öğrenilen kedi miyavlamaya başladı. Bunun üzerine Tatlıses, kediyi pusetten çıkarıp kucağına aldı. Uçağın İstanbul Havalimanı'na iniş için alçaldığı sırada kabin memuru, Tatlıses'i kediyi pusete koyması konusunda uyardı. Ancak ikili arasında tartışma çıktı. Ünlü şarkıcının sosyal medyaya düşen görüntülerinde kabin memurunun üzerine yürüdüğü, hatta tehdit ettiği görüldü. Olay nedeniyle pilot, uçağa polis ekiplerini çağırdı. Kabin memuru, kendisine saldıran Dilan Çıtak Tatlıses'ten şikayetçi oldu. Magazin gündemindeki olay, bugün bir basın toplantısında konuşan İbrahim Tatlıses'e soruldu. Aramızda kalmasının görüntülerine göre, kızının kavgasının sorulması üzerine Tatlıses, önce susma işareti yaptı, sonra da konuyla ilgili konuşmak istemedi.